Evet. Bugün çocuk müzesine geldik Sait'le. <laughs>
Merhaba de, merhabalar.
Merhaba.
Allah.
Tida, burası ücretsiz değil mi?
Ücretsiz, evet.
Evet. Ee, şur
Sabah saat biri, saat ondan dörde kadar akşam.
saat ondan dörde kadar açık. Böyle bileklikler veriyorlar.
Aa,
Okey.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Oh, bu taraftan. Okay. Okey. Bileklikleri okutup geçiyoruz. Burası Mix Chatuchak. Chatuchak Weekend Market'in hemen yanı burası. Şu an saat dokuz elli, on dakika sonra açılacak tam olarak. İçeride bir sürü aktiviteler var. on beş dakika sonra açılacak içerisi.
เปิดลูก เดี๋ยวรอก่อนนะ
Şurada mı su?
Saat onda başlıyor bak.
Ha. Aynen, saat onda. ondan on bir buçuğa kadar suyu açacaklar ve şelale gibi bir şey olacak. Biz de o yüzden fazladan eşyalar getirdik. Eğer ıslanırsak diye. Bugün hava nasıl Tida? Nasıl buldun havayı?
Sıcak. Bence sıcak.
Sıcak değil mi? Hmm. Peki burada, e, neler yapabiliriz?
Bak burada şey sular var, oynayabiliyoruz.
Ha, çocuklar suyla oynayabiliyor.
Orada sinemalar var çocuklar için. O buçuk.
İçeride s-, e, film izleyebiliyorlar çocuklar.
Aha. Evet, evet.
Hmm. Bunların hepsi ücretsiz değil mi?
Değişik değişik. Ücretsiz. İleride böyle.
Burası şey, devletin, e, sağladığı bir imkan.
Evet.
Hmm, güzel. Sait geçen hafta arkadaşlarıyla geldi buraya. Ee, ben de pazar günü onları getireyim dedim. Hava şu an hissedilen sıcaklık bir yirmi dokuz otuz derece vardır. Şu an sabah, ee, ona çeyrek var. Bir sürü binalar var. <laughs> Saat onu bekliyoruz. Onda da burası açılacak. Art Studio. Çocuklar burada çizimler yapabiliyorlar ama yedi ve on iki yaş arasındaki çocuklar burada, e, aktivitelerini, etkinliklerini yapabiliyorlar. Görüyorsunuz aileler çocuklarını almışlar, bekliyorlar şu an.
Çok büyük değil mi? Çok büyük. Göster. Hangisi hangisi?
Elephant.
Elephant mı? Oo, mammoth bu, mammoth. Mammoth. Söyle.
T-Rex, T-Rex.
Aa, T-Rex de var değil mi? Oo, çok büyük. Kafasını göster. Kafası nerede? Kafası nerede? Aa, burada. Nasıl açıyor ağzını? Ağzını nasıl açıyor? Aa. <laughs> Şimdi içeri gireceğiz. Yavaş yavaş inelim. <laughs> Çekiştiriyor. Wow. <laughs> Çok güzel dizayn etmişler. Aa, on, bunlar ne? Yumurta mı? Aa, dinozor yumurtaları. Şunlara bak.
Küçük küçük küçük. Bebek.
Hangisi bu?
Bebek bebek.
Troodon diyor. Troodon. Küçük küçük dinozorlar.
Jordan.
Burada ne diyor? Titanosaurus. Titanosaurus. Başka ne varmış? Oo. <laughs> Gerçekçi yapmışlar.
Yumuşacık nim.
Yine basıyoruz. <laughs> Aa, aa, aa. Ağzına var, dinozorun ağzına var. O bu çalışıyor mu? <laughs> T-Rex, T-Rex kucakla. T-Rex'i kucakla. T-Rex'i kucakla. Aa, Spinosaurus kucakla. Spinosaurus. Spinosaurus. Aa, oh, bu değil mi Spinosaurus oğlum?
มาอันนี้ Stegosaurus.
Ha?
Stego.
Aa, Stegosaurus. Ani Spinosaurus. <laughs> Baba unutmuş. Baba tekrar yapsın. Söylemiyorsun. Aa, beni de alın, beni de alın. Dur dur dur. <laughs> Bugün kim fotoğraf çektirmiş burada? Bir tane Türk.
Tayland'da ama Türkçe.
Ha. <laughs> Türk Türk bayrağı bulduk burada.
Merak. Öyle
Burada fotoğraf çektirebiliyorlar değil mi?
นี่
Burada Tayland'ın farklı bölgelerinden estanteneler var. Ev örnekleri mesela görüyorsunuz. Ee, sulak alanlarda yaşayan, nehir kenarlarında yaşayan insanların evleri bu, bu şekilde inşa ediliyor. Burada o insanların günlük hayatlarından aa, görüyorsunuz videoları. Sonra burada Tayland'ın güneyinde görüyorsunuz giyinişinden Müslüman bir insanın eee, güneyde, sahilde, balıkçılıkta geçiniyor. Yani Tayland'ın her bölgesinden bilgiler edinebiliyorsunuz. Güzel değil mi Sait? Güzel mi? Sait neredeymiş? Sait nerede? Sait nerede?
Burada.
Sait nerede? Hello. <laughs>
นี่อันนี้อันนี้อันนี้มานี่
Hadi bir de burayı deneyelim hadi.
Nerede?
Sait nerede? Sait nerede?
Peekaboo.
Aa, hi. <laughs> Tamam mı? Hadi. Bu- buradan konuşacağım, onlar duyacak. Alo.
Hello.
<laughs> Burada burada baba burada.
Baba.
Neredesin?
Burada.
Evet evet. Baba baba burada. <laughs>
Okay, bye.
Beni beni duyuyor musun? Ha, duyuyorum. Okey, tamam. <laughs> Güzel bir sistem kurmuşlar. Ha. Hadi maviye konuş. <laughs> Hadi. Çang çang çang. Evet, şimdi e, itfaiyeci olacak arkadaşımız. İtfaiyeci olacak. Burada burada itfaiye şapkamız da var.
เอาแขนหน่อยพักแขนหน่อย
<laughs> Çok acelesi var itfaiyeci arkadaşımızın. E, çünkü çok işleri var.
Evet, hemen hemen söndürme işlerine başlıyoruz.
กดไฟกดไฟด้วยนะ
Hemen söndürme işlerine başlıyoruz. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Çekilin yoldan. Şoför de hazır. Ama <laughs> şoför nasıl bir şoför? <laughs> Bitti mi? Söndü mü ateş?
นี่ไง
Arkadaşım yavaş kullan diyor. <laughs> Arkadaşına bakıyor Sait.
เอ อไป นี่นี่ดูสิ
Sait hadi söndür söndür. Su, su fışkırt. Ateşi söndür.
นี่เป่าน้ำนี่เป่าน้ำ
<laughs> İtfaiyeci arkadaşımız biraz pr- pratiğe ihtiyacı var. <laughs> Söndürül nasıl söndürüleceğini daha öğrenemedik. Olsun.
ไปขับเลยไปขับเราอาจจะขับ Araba sürecek mi?
Evet evet sen arabayı sür, arkadaşın söndürsün. Ha, sen arabayı sür.
ขึ้นไปเลยลูก
Evet evet arabayı çıkıyor şu an. Eyvah. Dikkat edelim. Aman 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 aman. Aman aman aman. Ha tamam, ben de bineyim oraya, tamam. Arkadaşın ihtiyacı varmış. Evet evet evet.
มองทางด้วยมองทางด้วย
Hızlı hızlı hızlı, daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Sür sür oğlum, sür sür. Arabayı kullan, arabayı kullan. Evet, şimdi pilot olma zamanı. Pilotumuz uçağına yavaş yavaş. Ee, pilotumuz nereden gireceğini bilmiyor uçağa. Evet. İlk önce pilot şapkasını giyelim. Pilot olduğumuzu gösterelim.
ใส่เสื้อไหม
Evet. Evet. Kaptan, ben oturuyorum burada.
มันไอ้ขับ นี่
Tamam mı? Evet.
นี่อะไรเครื่องบินนี่นั่งเลย
Ben burada yerimi aldım, kemerimi taktım. Kaç dakikaya kalkarız kaptan?
Gidiyor muyuz?
Aa, kaptan vazgeçti. Pilot olmayacak galiba. O boşuna bilet aldık ya. Burada çocukların isteyeceği her şey var. Mesela kız çocuklar için güzellik salonu var. Ee, sonra Fresh Mart, işte market var, <laughs> süpermarket var. Ee, dur, burada mesela on air diyor, canlı yayın yapılan yerler, kanallar, televizyon, araba tamircisi, itfaiye, uçak, pilot, dolmuş, otobüs, her şey mevcut. Hazır mısın? Hadi, hadi gidiyoruz.
Hadi. Evet, beklenen an geldi. Hadi. <laughs> Evet. Evet ay. Hadi içeri gir, içeri gir. Hadi içeri gir. Gir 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 gir. <laughs> Evet. Hadi hadi hadi. Hadi buraya gir. Sait buraya gir. Hadi bir daha. <laughs> Hadi buraya gel, buraya gel. Sait. <laughs> Hadi buraya gir, buraya gir tekrar, buraya gir. <laughs> Sırılsıklam oldu. <laughs> Aa! Hadi gel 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 gel. Aa! <laughs> Wow. Fişin ağzından su çıkıyor. Fişin ağzından su çıkıyor. Wow. Aa! Aa! Yakaladım.